Dünyada yüz kırk yılı aşan bir geçmişimiz var. Türkiye'ye geldiğimizde baktığımızda da burada yetmiş yılı kutluyoruz. yetmiş yıl bir ülkede var olmak, e, inişleri çıkışları olabilir ama e, üretime devam etmek, ilaç erişimini sağlamak, e, sanayici, ihracatçı ve işveren olarak nesilden nesile değiştirip bugünlere getirmek, en son temsilcisi olarak da ben olarak çok gurur duyuyorum. Bu işin formülü uzun orta vadeli e, bakmaktır bir sanayici olarak. Mümkün olduğunca ilk e, biyo benzeri, ilk eşdeğeri pazara çıkartmak. Tabii ilk olmak önemli ama bir de son olmak önemli. Yani sürdürülebilir olması önemli. iki bin yirmi beş yılı zor bir yıldı. E, hem dünyadaki zorluklar hem ülkemizde daha derinden hissedilen ekonomik zorluklarla zor bir yıl olarak geçti. Sürdürülebilir bir fiyat kararnamesine ihtiyacımız var. O konuda çalışmamız gerekiyor. Bir yetmiş yıl daha, bir yetmiş yıl daha biz burada olmaya hazırız. iki bin yirmi beş yılında çok fazla ilaç eriştirdik. Hiçbir ilacımız hasta erişiminde bir kısıntı olmadı. Bundan sonra da olmayacak.